Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz ne yapacağız Kudret?
Motora amfi yapıyoruz. Tesisat.
Abi mi?
<laughs>
Arkadaşlar bir önceki videomuzda e, Kudret kardeşimizin motoruna şey yapmıştık. M P üç çalar falan takmıştık. E, ses bozuldu mu, ne oldu?
Bozuldu, ses gitti.
<laughs> Niye?
Bilmiyorum, senin ustadan kaynaklı.
<laughs> Benim ustamında ne var?
<laughs> Bilmiyorum.
He? E sen kalitesiz ürünler alıyorsun.
Benim ne suçum, sana aldı verdin.
Hoparlör getirmiş arkadaşlar. Bu ne hoparlörü bu?
Bu şey e, kasetli hoparlörün büyük şeyi, yüksek sesli.
He. Biz de arkadaşlar onu söküp ondan ses almaya çalışacağız. Yakınlaş kardeş. Bunların videoları da Aliyan'ın normal yıldız olur bunlar. İlk defa Aliyan'lı hoparlör görüyorum. Kaliteli yani.
E, eski. Eski stil.
O bas patlak galiba.
Yok, çalışıyor, denedik.
Patlak patlak. Patlak diyorsan patlak kardeş. Oo. Biz aslında bunu var ya, neyse orası öyle dursun da. Biz bunu artı eksi artı eksiden koparacağız yüzünü. Bu çıkıyor mu? Biz bunu böyle böyle yaparız lan. Çıkar. Ense getirsene bana.
Oradan kesme. Aşağıdan, ta aşağıdan, ta aşağıdan.
Biz kablo bulacağız sen bana bir.
Ulan ben sana dedim kablo getir dedim.
Bu hoparlör bir şey yaramıyor ki zaten bu. Süsmüş bu.
Hmm.
Süs. Biz, biz ilk önce bir ses testi yapacağız. Silgiye koy. He? Nasıl? Düzen güzel mi?
Hmm.
Böyle düzen bulamazsın. Ben güzel yerlerden, yerlerden geçiyorum. Daha ne istiyorsun? Uzak çekim yap, oraya geç. Sen bakma. İşi kaparsın sonra. Sen o kablo bulman gerekecek. Tanıdık var orada.
Evet. Şu etrafı da çek böyle dur. Boxer siyah mı giyiyorsun? <laughs> Karı boxer mı giyiyorsun lan? He? Bir tane korku filmi izledim var ya gece. Şşş.
Hı.
Karılar öldürüyor, sikiyor, bırakıyor gün.
Bu şey var.
Aç müziğini. Kopacağız şimdi. Ver bana, bir şey tutamıyorsun kardeş.
Alarm açık.
Oo. Saat yemiş herhalde. Bak.
Alarm kapalı.
Güzeldi.
Alarm açık. Alarm kapalı.
Müzik açalım.
Aç müziği.
Bunu sana vereyim.